Aptal aptal konuşma amına koyayım ya.
Böyle tekmeyi bir koydun mu var ya.
Yarram. Normalde ben kapamıyorum amına koydum. Öyle oyun oynadığımda kapıyorum sadece. Yarrağımın gidiyorum.
Anam.
Sanki sikimin keyfine kapıyorum ya.
Bekle bir smoke at.
Yok şey basın.
Ananı avradını senin ya.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Ace'im var.
O ne ya? 90 96.
Oğlum adama bir şey oldu.
Ace'im var.
Gözlerini kapatalım.
Aha Ace.
Go sana mandalını atayım.
<laughs>
Abbas arkaya bak da. Bu görürsen bura. Dert etme. Burada adam.
Huyum kurusun. Bir şey isteyince alıveriyorum.
Full one tap amına koyayım. <laughs> Harbi alınır bu.
Uvu yazacağım. İbu yazdım. <laughs>
İvu.
İbu.
İvu.
Lan. Bela atmış ya.
Götüm kalktı.
Allah Allah.
<laughs>